AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Sakarya Milletvekili Ali İhsan Yavuz, iki bin on dokuz yılı itibariyle Sakarya'da hayata geçirilen icraatlar ve projelerle ilgili sunum hazırlayarak basın mensuplarına bilgi verdi. Gerçekleşen toplantıya AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, milletvekilleri Recep Uncuoğlu, Çiğdem Erdoğan Atabek, Kenan Sofuoğlu, AK Parti İl Başkanı Yunus Tever, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce ve basın mensupları katıldı. Toplantıda bin yataklı şehir hastanesi, yeni kadın doğum ve çocuk hastanesi, millet bahçesi, yeni stadyum, yaşayan stadyum, yeni adliye binası, deprem kredisi ve Büyükşehir Belediyesi maliye payı meselesi konuları ele alındı. iki bin iki yılından bu yana Sakarya'da sağlık alanında bir milyar doksan altı milyon liralık yatırım yapıldığını belirten Yavuz, hastanelerdeki yatak kapasitesini büyük oranda artırdıklarını belirtti.
Bin yataklı şehir hastanesi bir milyar iki yüz kırk sekiz milyon T L ihale edildi hamdolsun. Bütün sağlık hizmetlerinin karşılandığı bir kampüse inşallah kavuşmuş olacağız. Yatak kapasitesi bin dört yüz yetmiş bire kadar çıkacak arkadaşlar. Çıkabilecek. Acil servis, sadece acil servis yetmiş müşahede yatağı ve on üç poliklinik ile hasta kabulü yapılacak, yapacak. Ambulans helikopterlerin iniş ve kalkışı için de heliport inşa edilecek.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Sakarya Milletvekili Ali İhsan Yavuz, seçimlere giderken Sakarya'nın beklentileri olan tüm sorunların tam yüzde doksanının en az bugün çözüme kavuşturulmuş olduğunu gördük. Kalan yüzde onluk kısmı ise çok kısa sürede çözüme kavuşacak. Bundan sonra yeni hedeflerimiz olacak dedi.
üç yıl önce Sakarya'nın temel sorunları ve beklentileri nelerdi başlığını attık. Aslında kastımız şuydu: iki bin on sekiz milletvekili seçimlerine girerken Sakarya'da temel sorunlar ve beklentiler neydi? Onları bir cevaplayalım. Ama hemen peşinen söylemek istiyorum. Ben yedi başlık altında bunu irdeledik biz. Ama dört ana başlık altında da söylememiz mümkündü. Ve tam yüzde doksanını o gün üç yıl önce seçimlere giderken Sakarya'nın beklentileri olan tüm sorunların tam yüzde doksanı en az bugün çözüme kavuşturulmuş olduğunu gördük.